Selam benim güzel mutfak severlerim. Bugün sizinle öyle pratik, öyle lezzetli bir tarif paylaşacağım ki evdeki herkes bayılacak. Hemen yapımına geçelim. Tabii ki yapımına geçmeden önce ne yapıyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz, beğenip paylaşıyoruz. Hemen geçiyoruz şimdi. Bunun için 3 adet patatese ihtiyacımız var. Patatesi eziyoruz, iyice hamur kıvamına getiriyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı nişasta atıyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Sonra bu şekilde avucumuzun içine alarak açıyoruz ve kaşar peyniri koyuyoruz. Kaşar peynirini bu şekilde koymak hoşuma gitmedi. Rendeleyip koyarsanız daha iyi sonuç alacağınızı düşünüyorum. Rendeleyin. Sonra da onları top top haline getirin ve içerisine paylaştırın. Kızartırken de dikkat etmemiz gereken püf nokta şu. Çelik tencerede kızartmıyoruz, yanmaz, yapışmaz tencere tercih ediyoruz. İçerisindeki kaşar akabilir, yapışabilir. Patates de çelik tencereye yapışabiliyor. O yüzden dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.